Kudüs kırmızı çizgimizdir yazılı pankartla iki takım oyuncuları oyun alanına geliyor. Yusuf geliyor. Yusuf vurdu son anda. Son anda Ramazan dokundu. Şimdi Nomair uzak bölgeye doğru. Trezeguet göğsüyle kontrol. Gözler hakemde. Penaltı bekliyor Kasımpaşalı oyuncu, oyun sürüyor. Trezeguet. Nomair kullandı köşe vuruşunu. Kale alanına indi. Ceza alanı dışı. Şut pozisyonu. Sert şut ve top Onur'da. Samuel Eduk vurdu. Sert bir vuruş ve Onur Kıvrak. Omeru. E, Olivier Vigneault top kaybı. Damdoy araya girdi. Kutska. Şimdi Burak. Savunma dengesiz yakalandı. Burak sokuldu içeriye doğru. Burak ceza alanında. Açıyı buldu. Vurdu ve gol! Top ağlarda kırk beş artı birde. Burak Yılmaz topu ağlara gönderiyor ve Trabzonspor Kasımpaşa deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Burak Yılmaz'ın bu sezon on üçüncü golü. Nomair yine falsolu, bu kez Burak çevirdi ama istediği gibi değil. Mustafa dönen top, karambol anı. Kafayla bir dokunuş. Avuta çıktı top. Kasımpaşa savunması yerini almaya çalışıyor. Abdülkadir sokuluyor içeriye. Abdülkadir verdi pasını Burak'a. Ceza alanı çaprazda. Açıyı düzeltip vurma şansını vermediler. Damdoy vurdu. Savunmadan sekti. Penaltı beklentileri oyun sürüyor Yusuf. Sağ kanada Abdülkadir göğsüyle indirdi. Şut pozisyonu vurmadı. Damdoy ceza alanı, gol pozisyonu, şut dışarıya. Biraz önceki pozisyon. Orta alanda bir boşluk var. Ev sahibi ekip yükleniyor şimdi. Sağ kanatta Popov. Popov'un olduğu yere doğru. Popov ceza alanı içinde. Yerden tehlike var. Penaltı beklentileri bu kez Kasımpaşalı oyuncularda. Biraz önce Kasımpaşalı oyuncuların penaltı beklediği an. Sağ kanat süratle taşıyor topu Abdülkadir. İndi ceza alanına. Tehlike var. Ben Yusef. Pereira şimdi bir orta şansı. Burak kafa kalecinin üzerine. Burak Yılmaz. Kutska ileriye doğru çıktı. Top hala kendisinde. Olcay'a döndü. Şut pozisyonu. Olcay vuruyor. Son anda Ramazan. Burak'ın mücadelesi Popov'la. Popov kazandı. Popov'dan pas savunmanın arkasına doğru. Tehlike var. Ceza alanı içi. Rangel çıktı. Kaleci iki hamlede aldı Onur. Belki de maçın kader anı seksen dokuzuncu dakika. Rangel görüntüde beraberliğe çok ama çok yaklaştı Kasımpaşa.
Şimdi Olcay. Olcay sıyrıldı. Olcay'ın pası. Abdülkadir. Dört arkadaşı içeriye doğru yöneldi. Pası Olcay'a. Olcay ceza alanı. Gol pozisyonu ve gol! Hugo Rodallega. doksanıncı dakika. Trabzonspor iki sıfır yapıyor durumu. Pereira. Abdülkadir. Ceza alana sokuldu Abdülkadir. Şimdi pası Pereira. Gol pozisyonu. Pereira ortaya, Matuş Bero. Matuş Bero doksan artı dört, üç sıfır. Trabzonspor son dakikalarda üst üste goller buluyor. Matuş Bero bu kez. Ve doksan dakika tamamlanıyor. Kasımpaşa sıfır, Trabzonspor üç maçın sonucu.